Yaratığın bazı hareketleri var. Dikkatli olun. Bak mesela. Bak şimdi yaraydı bak. Oo, şu an içinden geçti. Evet, çağırdım valla.
O zaman çağıramamış.
Bilmiyorum ki.
Ayaklarına değil de gövdesine vurunca daha çok hasar.
Vallahi ben kaçıyorum kaçıyorum vuruyorum. Bak şimdi pis vuracak. Kaçın abi. Oo. Hiç komple bana salladı. Allah, şimdi ne yapacağız? Üf. Bence kurtarıyor mu?
Bug'lı bu arada ya bunun alevi. Kaçsam bile vuruyor bir şekilde. Double canı bak. Öldürdü bak. Double zıpladım. Evet.
Oyun çok mantıklı ya. Öndeki salak saçma oyunlar gibi boşluğa vurup da yaratığın canını göndermiyoruz yani. Bildiğin bacağına kuyruğuna vuruyor falan. Uşak. Bitti, bana fokuslandı. Beni cükecek. Oo, o ne var? İşte işte.
Manan mı bitti senin? <laughs> Biraz sayfasına basma. <laughs> Sen sıfır karakter mi açtın? Ben mi açtım?
Of.
Karakteri böyle sanki şey gibi. Ver.
Ah. 100 level istiyorum.
Rahat keselim diye.